Sectech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le Ratel Medya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sırada da şimdi yılın hukuk insanı ödülü var. Avukat EBUBEKİR Elmalı geliyor efendim alkışlarla. Sahneye davet ediyoruz kendisine. Ebu Bekir Bey'i tanıyorum. EBUBEKİR Bey gelmedi. <laughs> Hoş geldin.
Herkese iyi akşamlar. EBUBEKİR Elmalı kızının geçirdiği ufak bir rahatsızlık nedeniyle bugün aramıza katılamadı. Kendisinin bana iletmiş olduğu mesajı ben size ileteceğim bu gece. Kendisinin bir tespitiyle ödülü almak isterim. Kendisi her zaman şunu söyler: kadına karşı şiddet denilince aklımıza öldürülen ve dayak yiyen bir kadın geliyorsa kendimizi düzeltmeliyiz. Çünkü öldürülen kadın şiddetin son aşamasıdır. Şiddetin öncülü kadın erkek ayrımcılığıdır. Sesimizi bu evrede, yani ayrımcılık aşamasında yükseltmeden kadına karşı şiddeti önleyemeyiz. Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz.
Alkışlarla uğurluyoruz efendim.
Ve
Alkışlarla
Alkışlarla
tebrikler.
uğurluyoruz.
uğurluyoruz.